Birinci soruda büyük çemberin yarıçaplarına büyük R, küçük çemberin yarıçaplarına küçük R diyecek olursak A B uzunluğu ikiymiş. O zaman iki R artı iki R eşittir iki ise R artı R buradan bir bulunur. Yani yeşil dairenin çapı bir birimmiş. O zaman yarıçapı merkezi burası olursa yarıçapı bir bölü iki bulunur. Yeşil dairenin alanı da pi çarpı bir bölü ikinin karesinden pi bölü dört bulunur. C şıkkı. İkinci soruda teğet noktalardan ortak teğet çizecek olursak dairenin merkezini teğet noktalarla birleştiriyorum. Yarıçapları bir birimmiş. Burada kare oluşur. Bu çeyrek dairenin alanı pi çarpı birin karesi bölü dörtten pi bölü dörttür. Bu taralı alanda kareden yani birden pi bölü dördü çıkartırsam bir eksi pi bölü dört bulunur. Şekilde bu taralı alandan sayacak olursak on iki tane var. on iki ile çarpacak olursak bir eksi pi bölü dördü tüm taralı alanları bulmuş oluruz. on ikiyi dağıtırsak on iki eksi on iki çarpı pi bölü dörtten on iki ile dört sadeleşti. Cevap on iki eksi üç pi bulunur. E şıkkı. Üçüncü soruda O ile C'yi birleştirecek olursak yarıçaplar ikidir. kırk beş kırk beş üçgeni oluşur. Burası iki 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 kök ikidir. Yarım dairenin yarıçapı iki kök iki bulundu. Yarım dairenin alanı da pi çarpı iki kök ikinin karesi bölü ikiden dört pi bulunur. Bu çeyrek dairenin alanı pi çarpı ikinin karesi bölü dörtten de pi bulunur. Taralı alanda dört pi'den pi'yi çıkartacak olursak üç pi bulunur. D şıkkı. Dördüncü soruda dondurmanın kolları eşittir. Burada altıdır. Merkezi teğet noktalarla birleştirecek olursak teğet noktalar diktir. B ile O'yu birleştirecek olursak burada açıortay oluşur. Buralar otuz otuzdur. Buralarda altmış altmıştır. otuz altmış doksan üçgeni oluştu. altmışın karşısı altı. altıyı kök üçe bölecek olursak kök üç ile genişletiyorum. altı kök üç bölü üçten çemberin yarıçapı iki kök üç bulunur. B O C dik üçgenin alanı altı çarpı iki kök üç bölü ikiden altı kök üç bulunur. Bu dilimin alanı da altmışlık dilim altmış bölü üç yüz altmış pi çarpı iki kök üçün karesinden işlemleri yapacak olursak bir bölü altı çarpı pi çarpı iki kök üçün karesi de on ikidir. Buradan iki pi bulunur bu alan. Taralı bu bölgenin alanı da üçgenden dilimi çıkartacak olursak altı kök üç eksi iki pi bulunur. Burası da altı kök üç eksi iki pi'dir. Bunları toplayacak olursak taralı alan on iki kök üç eksi dört pi bulunur. Adana. Beşinci soruda köşelerden eşkenar üçgen çizilmiş. O zaman bu açılar altmışar derecedir. O zaman bu merkez açısı üç yüz derecedir. Yarıçaplar da birmiş. Bu yayın uzunluğu da üç yüz bölü üç yüz altmış çarpı iki çarpı pi çarpı yarıçapımız da bir. altmışa böldüm beş, altmışa böldüm altı oldu. Buradan beş bölü altı çarpı iki pi'den altı ile de iki sadeleştirdim. beş pi bölü üç bulunur. Bu şekilde üç tane var. beş pi bölü üçü üç ile çarpacak olursak üçler gitti. Yaylar toplamı beş pi bulunur. D şıkkı. Altıncı soruda daire dilimlerinin yarıçapları eşitmiş. Bunlar eşit. Özel üçgenlerden yarıçaplara dört verecek olursak burası sekiz bulunur. Burası on beş bulunur. Burada on yedi bulunur. sekiz, on beş, on yedi üçgeni bulunur. Taralı alanı bulmak için üçgenin alanından daire dilimlerinin alanları toplamını çıkartacağım. Üçgenin alanı sekiz çarpı on beş bölü ikidir. Eksi daire dilimlerinin merkez açısı A doksan, B, C bu üçünün toplamı yüz seksen derecedir. yüz seksen bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı yarıçapta dördün karesi. İşlemler yapacak olursak burası altmış bulunur. Bunları sadeleştirirsek bir bölü iki çarpı on altı pi'den cevap altmış eksi sekiz pi bulunur. D şıkkı.